Merhaba arkadaşlar, bildiğiniz üzere Gate nokta i o borsasında startup etkinliklerini sizlerle paylaşıyoruz. Bunların bir yenisi de Kite A I. Kite A I şu an itibariyle airdroplara açılmış ve on üç saatlik bir süresi kalmış durumda arkadaşlar. Bu nedenle eğer airdrop'a katılmak istiyorsanız elinizi çabuk tutmakta fayda var. Yapmanız gerekenler açıklamadaki linkten Gate nokta i o borsasına kayıt olmak ve on dolar ve üzerinde bir bakiye bulundurmak. Bunu sağladığınız takdirde bu airdrop'a ücretsiz bir şekilde katılım sağlayabiliyorsunuz. Onun dışında Gate nokta i o borsasında hemen hemen her gün veya iki günde üç günde bir yeni airdroplar da ekleniyor arkadaşlar. Özellikle piyasanın aşağıya doğru gittiği bir senaryoda portföyünüzü koruyabilmek veya büyütebilmeniz için bu airdroplar gerçekten önem arz ediyor diye düşünüyorum. Çünkü hiçbir şey yapmadan aslında burada airdroplardan faydalanıp cüzdanınıza farklı coinleri ekleyebiliyorsunuz. Dilerseniz bunları dönüştürebilirsiniz, dilerseniz tutabilirsiniz. Bu artık sizin inisiyatifinize kalmış durumda. Dediğim gibi açıklamalar kısmından Gate nokta i o borsasına kayıt olarak buradaki airdroplara katılabilirsiniz. Ayrıca Kite A I hakkında da geniş çapta bilgi sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi videomuza devam ediyoruz. Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte X R P hakkında konuşacağız. X R P tarafında özellikle kurumsalların X R P'ye büyük bir ilgisi var. Bunlarla ilgili haberler var. Bununla birlikte X R P adına bir fiyat tahmini var. Bunları sizlerle birlikte incelemeye çalışacağız. İlk olarak X R P'nin fiyat tablosuna baktığımızda yüzde üç nokta otuz ikilik bir geri çekilme yaşadığını görüyoruz. elli beş centli seviyelerden işlem görüyor. Tabii buradaki geri çekilmenin büyük oranda sebebinin Bitcoin olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Zaten tabloya da bakacak olursak altmış bir binlerden hızlı bir şekilde elli dokuz binlere düşen bir Bitcoin var ve burada büyük oranda zaten altcoin piyasasını olumsuz etkiledi. yüzde üç nokta seksen üçlük bir düşüş var. elli sekiz bin beş yüzlerden şu anda Bitcoin işlem görüyor ve geçtiğimiz saatlerdeki o geri çekilmeyle birlikte X R P'nin de ne yazık ki düştüğünü görüyoruz. Fiyatının geri çekildiğini görüyoruz. E, piyasa ne zamana kadar böyle devam edecek? Açıkçası bu, e, piyasanın beklentisine kalmış durumda. Çünkü faiz indirimi beklentisi var biliyorsunuz ve burada piyasa eğer elli baz puanlık bir faiz indirimini, e, bekliyorsa yirmi beş baz puanlık faiz indirimi bile burada Bitcoin'in ve işte kripto piyasasının yukarı çıkmasına belki izin vermeyebilir veya beklediğimiz oranda yükselişler görmeyebiliriz. Ee, onun dışında biliyorsunuz Amerika tarafında bir seçim var ve bu seçimde Donald Trump'ın kazanması kripto topluluğunun istediği en büyük şeylerden bir tanesi. E, çünkü Donald Trump diyor ki ben Bitcoin'i işte rezerv para birimi yapacağım. E, Amerika'yı kriptonun başkenti yapacağım. E, işte beş milyon Bitcoin alacağım. Gerçekten vaatleri çok yüksek. Bu nedenle kripto topluluğu aslında Donald Trump'ı istiyor diyebiliriz.
Ama e, burada Trump kazanacak yönünde e, bir beklenti de oluştuğu senaryoda Kamala Harris'in kazanması elbette e, piyasaları çok daha fazla olumsuz etkileyebilir. Şu anda beklenti ve istek aslında Donald Trump'ın kazanması yönünde. Yine henüz daha önümüzde çok zaman olduğu için çok böyle bariz bir şekilde konuşamıyoruz, kesin konuşamıyoruz. Anketlerde bazen Donald Trump önde oluyor, bazen Kamala Harris öne geçiyor. Ama Trump'ın vaat ettiği şeyler gerçekten kripto için çok büyük şeyler. Umarız e, gelirse de vaatlerini yerine getirir diyelim. X R P'den devam edelim. X R P ile ilgili dediğimiz gibi kurumsalların ilgisi çok yüksek. Şöyle e, Z Y kripto nokta com'un haberi arkadaşlar. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Rapor kurumsal yatırımcıların yüzde yirmisinin Ripple'ın X R P'sine yatırım yaptığını gösteriyor. Gerçekten çok büyük bir oran olduğunu söyleyebiliriz. Yakın zamanda yayınlanan bir küresel araştırma ve muhasebe firması Ernst and Young raporu kurumsal yatırımcıların yüzde yirmisinin şu anda X R P'ye sahip olduğunu ortaya koyuyor ve bu da büyük ölçekli yatırımcılar arasında bu dijital varlığa artan ilgiyi ortaya koyuyor. Kurumsal yatırımcılar iki bin yirmi dört yılında dijital varlıklara nasıl yaklaşmayı planlıyor raporu kurumsal oyuncuların kripto para piyasasında değişen eğilimlerine ve stratejilerine ışık tutuyor. Başta A B D ve E M A bölgesinden Avrupa, e, Orta Doğu ve Afrika kurumsal yatırımcıların katıldığı ankete göre dijital varlıklara yönelik genel görüş, e, olumlu olmaya devam ediyor. Bu yatırımcıların yüzde otuz yedisi halihazırda kripto para birimlerini tespit etmek için fon ayırmış olsa da planları giderek doğrudan kripto para birimi tutmak yerine dijital varlık fonlarına yatırım yapmaya yöneliyor. Genel olarak kurumların yüzde doksanından fazlası kriptonun uzun vadeli değeri konusunda iyimser ve yüzde seksenden fazlası bunu portföy çeşitlendirmesinde önemli bir araç olarak görüyor raporda belirtilmiş. Ee, bununla birlikte çeşitli kripto para birimleri arasında kurumsal portföylerde Bitcoin ve Ethereum ha-, e, Ethereum hakim durumda. Ankete katılanların yüzde doksan sekiz ve yüzde yetmiş sekizi bu iki varlığa arka arkaya tahsis yaptı, e, yapıldığını bildirdi. Solana yüzde yirmi dört ile onu takip ediyor ve X R P yüzde yirmi ile geliyor. Ee, yine X R P'nin de oranının çok yüksek olduğunu söylemek istiyorum. Yani sonuçta, e, bir kripto para birimi X R P'de her ne kadar, e, işlevsel, işte belli bir dayanağı olan coin olsa da X R P'ye de bir dijital para muamelesi yapabiliriz ve burada yüzde yirmilik bir oranın gerçekten büyük bir oran olduğunu belirtmek istiyorum. Ee, şöyle devam edelim. Özellikle raporun bulguları Ripple ile A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu arasında bazı Amerikan firmalarını Ripple ile ortaklık yapmaktan caydıran davaya rağmen X R P'nin kurumsal yatırım için uygun bir dijital varlık olarak giderek daha fazla tanındığının altını, e, altını çiziyor. Ek olarak Ripple'ın X R P defteri yani X R P Ledger kullanımını geliştirmeye yönelik proaktif çabaları ve büyüyen küresel ortaklıklar listesi X R P'nin kurumsal yatırımcılar için çekiciliğini artırmada çok önemli oldu. Ripple sınır ötesi ödemeler alanında Merkez Bankası dijital para birimlerinde yani C B D C'ler için ve stabil coin entegrasyonunda önemli ilerleme, e, ilerlemeler kaydediyor. Bu ayın başlarında firma R L U S D stabil coin'ini, e, coin'i için hem X R P Ledger hem de Ethereum ana ağında kapalı beta testine başladı. R L U S D hala düzenleyici onayı beklemesine ve henüz ticaret veya satın alma için uygun olmamasına rağmen firma güvenilirlik, istikrar ve pratik kullanım sağlayan stabil coinlere yönelik artan talebin altını çizdi ve bu alandaki geniş deneyimi nedeniyle bu talebi karşılama po-, e, kapasitesine olan güvenini dile getirdi. İşletmeler için finansal çözümler üretmek. Güven, istikrar ve fayda sağlayan stabil coinlere yönelik açık bir talep var. R L U S D kullanımına sunulduğu Ripple, küresel müşterilerine hizmet etmek ve deneyimlerini önemli ölçüde geliştirmek için sınır ötesi ödemelerde hem R L U S D'yi hem de X R P'yi kullanacak firma not etti, not etmişti denmiş. Son olarak şu paragrafımızı da okuyalım, ardından diğer haberimize geçeceğiz. Bu girişimler X R P'yi hızla gelişen dijital finans ortamında kilit bir oyuncu olarak konumlandırdı. Üstelik A B D'deki hukuki sıkıntılara rağmen şirket uluslararası alanda da varlığını genişletmeye devam ediyor. Ripple'ın Güney Amerika, Avrupa ve Asya gibi bölgelerdeki işbirlikleri X R P'nin benimsenmesinde etkili oldu. Kolombiya Bankası, Brezilya ve Singapur Para Otoritesi gibi kuruluşlarla yapılan ortaklıklar X R P'nin küresel finans, e, piyasalarındaki rolünü daha da güçlendirdi. Kısa, kısaca özet geçecek olursak X R P adına, e, küresel çapta bir kurumsal ilgisi olduğunu belirtebiliriz. Özellikle burada Ripple ve S E C arasındaki davanın da aslında çok fazla etkilemediğini görüyoruz. Yani dava öncesinde de katılımcılar fazlaymış ama özellikle burada davanın sona ermesiyle birlikte ben Ripple yatırımcılarının, X R P yatırımcılarının çok daha fazla artmış olabileceğini düşünüyorum ki işbirlikleri de artık bundan sonra biraz daha kolaylaşacaktır. Bunun yanı sıra biliyorsunuz R L U S D yani Ripple U S D bir stabil coin projesi, yani Ripple tarafından çıkarılacak. Bu da yine çok büyük bir beklentiyle geliyor aslında. Yatırımcılar bunu da bekliyor. X R P tarafında hareketli günler bizleri bekleyebilir. Tıpkı kripto piyasasında olduğu gibi önümüzdeki süreçte, e, olası işte X R P'nin, e, stabil coin ile ilgili yani R L U S D ile ilgili bir lansman açıklaması, bir yeni açıklama durumunda ben X R P'de hareketlilikler görebileceğimize inanıyorum ve bunun, e, X R P'yi çok daha güçlendirebileceğini, özellikle R L U S D'nin X R P'yi çok daha güçlendirebileceğine inanıyorum.
Şimdi bir sonraki haberimize geçtiğimizde kripto para haber nokta com'un haberi arkadaşlar. X R P fiyatının yirmi yedi dolara ulaşması mümkün mü denmiş. yirmi, iki bin yirmi dört Mayıs ayında Bitcoin fiyatının seksen bin dolara ulaşması halinde X R P fiyatının ne kadar yükseleceğini ele alan analist Egra Kripto, geçmiş paylaşımlarına bir gönderme yaparak altcoin'in son grafiğine göre nasıl fiyat artışına gideceğini detaylandırdı. Öncelikle iki bin on yedideki grafikle benzer bir ilişki kurdu ve analist buna benzer bir rally'nin tekrarlanacağına inanıyor. Analist bu tahminini öncü bir gösterge olarak tanımladığı Fibonacci kanalı ile destekliyor. Tahminine göre geçmiş grafiklerde, yani iki bin on yedideki grafiklerde yükselişini tekrarlayabilirse sıfır altı yüz on sekiz Fibonacci kanalına erişebilmesi gerekir. Bu altcoin'in fiyatını, e, yirmi yedi dolara çıkabilir denmiş. Ek olarak son gönderisinde analist sıfır yetmiş beş dolar seviyesinin önemini vurguladı. Kritik noktadaki bu seviyede bir kapanışın oldukça önemli olduğunu açıkladı. CoinGecko'dan alınan son verilere göre sıfır elli altı dolardan işlem gören altcoin'in sıfır yetmiş beş dolara yükselmesi için yüzde otuz üç artış görmesi gerekir. Egra Kripto'nun, e, analizine göre böyle bir tablo var ve iki bin on yedideki senaryo tekrarlanırsa X R P'nin fiyatının yirmi yedi dolara kadar çıkması potansiyel gözüküyor. Ee, burada da analizini görüyorsunuz. Dilerseniz, e, Egra Kripto'nun kendi Twitter sayfasından da inceleyebilirsiniz. Ayrıca daha önceki paylaşımlarda yaşanabilecek olası bir fiyat artışı için tarih açıklayan analist iki bin on dört son çeyreğinde yükselme beklediğini dile getirdi. Bu zaman tahmini Bitcoin'in yükselme ihtimalinin güçlendiği bir dönem olarak da dikkat çekti. Ek olarak Bitcoin'in, e, seksen ve yüz bin dolara ulaşması halinde altcoin'in sırasıyla on dolar ile on üç dolar arasında değer alacağını öngörmüştü denmiş. Onun dışında küresel çapta Ripple desteği büyüyor denmiş. Az önceki haberimizde zaten bunlarla ilgili konuşmuştuk. İşte Ripple, e, X R P Ledger üzerindeki kullanıcı sayısının artması, işte işlem sayısının artması, BRICS gelişmeleri, işte farklı ülkelerle işbirlikleri, bankalarla işbirlikleri derken X R P'nin gerçekten önümüzdeki süreçte, e, hareketli bir süreç yaşaması muhtemel. Özellikle Ripple ve S E C arasındaki davanın da az önce bahsetmiş olduğumuz gibi ortadan kalkmasıyla birlikte ben bu işlemlerin çok daha rahatlıkla sürdürülebileceğini, yani işbirliklerinin çok daha hızlandırılabileceğini düşünüyorum ve R L U S D sonrasında da artık burada bir hareketlilik görebileceğimize inanıyorum. Onun dışında şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda, karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.